Uçsuz bucaksız bir evrenin ortasında tek bir noktaya sıkışıp kalmışken değil kral olmak, etrafımı saran her şeyin kölesi olan ben, kendimi aramakla işe başlıyorum. Kendi nefsine hakim olan dünyaya hükmedebilir. Kendisini başkalarının kurtarmasını bekleyen kişiler yalnızca kölelerdir. Batıl inançlar tüm dünyanın alev almasına yol açar. Felsefe bu yangını söndürür. Eğer Tanrı var olmasaydı onu icat etmek gerekirdi. Korku suçu, suç cezayı doğurur. Faniler eşittir. Doğum değil, erdemdir farkı yaratan. Öfkeni aklınla yenemiyorsan kendini insandan sayma. Her insan yapmadığı tüm iyiliklerden suçludur. Tanrı beni arkadaşlarıma karşı korusun, düşmanlarıma karşı ben kendimi korurum. Özgürlük adaletten başka bir şey değildir. Gerçeği sev, ancak hatayı affet. Mesele para oldu mu herkes din kardeşi kesilir. Fikirlerinizden nefret ediyorum ama onları savunabilmeniz için hayatımı feda etmeye hazırım. Hükümet hatalıyken sizin haklı olmanız tehlikelidir. Küçük insanların büyük gururları olur. Aptalları saygı duydukları zincirlerinden kurtarmak güçtür. Bu adam çok cahil olmalı, ne sorulsa yanıtlıyor. Uzun bir tartışma her iki tarafın da haksız olduğunun belirtisidir. En iyi, iyinin düşmanıdır. Sıkıcı olmanın sırrı her şeyi anlatmaktır. Vahşiler hariç bütün bilinen dünya kitaplarla yönetilir.
Ben sadece kendi zayıflığımı biliyorum. Başkalarının gücü hakkında hiçbir fikrim yok. Pek az insan başkalarının deneylerinden yararlanmayı bilecek kadar akıllıdır. Gördüğün her şey, yöneldiğin her yerdir. Nereye gittiğimi bilmiyorum ama yola çıktım sonuçta. Para her şeyi halleder zannetmeyin. Aksi halde para için her şeyi yapar hale gelirsiniz. Ön yargılar, görgüsüz kalabalıkları yönlendiren şeydir. Ne kadar çok okursam o kadar çok öğreniyor ve hiçbir şey bilmediğimden o kadar çok emin oluyorum. İnsan ne kadar çok bilirse o kadar az konuşur. Bunalıma girip bugün intihar eden kişi bir hafta daha sabretseydi hayatta olmayı dilerdi. Evlilik korkaklar için uygun yegane maceradır. Eğer hayvanlar konuşabilseydi onları kesip yemeye cesaret eder miydik? Kendi kendini değiştirmenin ne kadar güç olduğunu düşünürsen, başkalarını değiştirmeye çalışmada şansın ne kadar az olduğunu anlarsın. Tanrı'nın insana en güzel hediyesi çalışma zorunluluğudur. Köpek köpeğe, at ata ne borçludur? Hiçbir şey, hiçbir hayvan kendi benzerinin buyruğu altında değildir. Ama insanoğlu o akıl denen Tanrı'nın ışığına kavuşmuş, yararı da ne olmuş biliyor musunuz? Dünyanın aşağı yukarı her yerinde köle olmak. Sen kimsin? Nereden geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ne olacaksın? Bu soru evrendeki tüm varlıklara sorulması gereken bir soru. Ama gelin görün ki hiçbiri cevaplamıyor. Dünyada deneyim olmadan hiçbir şey bilmediğimizi kabul etmemek için izandan yoksun olmak gerek. Gerçekten özgür olmak yapabilmektir. İstediğim şeyi yapabiliyorsam özgürüm demektir. Ancak istediğim şeyi mutlaka isterim. Yoksa anlamsız, sebepsiz yere istemiş olurum ki bu da imkansızdır.
Çok büyük özgürlük arzusu taşıyorum. Buna inanmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Deneyim ve akıl. İnsanlar kendi özlerini biraz bozmuş olmalı, diyordu. Çünkü insanlar kurt doğmadıkları halde kurt kesildiler. Tanrı onlara ne 24'lük top verdi ne de süngü. Oysa onlar yıkıp yakmak için top ve süngü yaptılar. Gizli acılar ise görünür yoksulluktan daha zalimdir. Batıl inanç ve bilgisizlikten oluşan fanatizm bütün asırlar boyunca bir hastalık olmuştur. Bir insanı cevaplarıyla değil, sorularıyla yargılayın. Bu dünyayı tıpkı dünyaya geldiğimizde onu bulduğumuz gibi aptal ve kötü bir biçimde terk edeceğiz. Can sıkıcı olmanın sırrı her şeyi söylemektir. Çalışmak bizi üç beladan kurtarır. Can sıkıntısı, kötü alışkanlıklar ve yoksulluk. Delilik birçok şeyi başarılı bir şekilde çok hızlı düşünmek veya bir şeyi özellikle çok düşünmektir. Gençleri bırakınız, dünyayı hayal ettikleri gibi görsünler. Büyüyünce nasıl olsa olduğu gibi göreceklerdir. Gerçek ihtiyaçlar olmadan gerçek hazlar olmaz. Hırs bir sandalın yelkenini şişiren rüzgara benzer. Fazlası gemiyi batırır, azı da gemiyi olduğu yerde tutar. İnsan zeka karşısında eğilir ama şefkat karşısında diz çöker. İnsana ölüm kadar acı da gereklidir. İnsanlar yiyecek yemekleri ve yatacak yerleri olduğunda düşünmeyi reddederler. Kendine güvenen herkes dünyayı yönetebilir. Ne yaparsan yap, rezilliği yok et. Okulda okuduklarıyla yetinenler yalnızca öğretmenleriyle konuşabilen çocuklara benzerler.
Sizi saçmalıklara inandırabilenler size katliam yaptırabilirler. Tanrı'ya tek bir dua ettim. Düşmanlarımı komik duruma düşür. O da kabul etti. İyilik adına ne yapıyorsam felaketim oluyor. Başkaları gibi hainlik etseydim, onlar gibi mutlu olurdum. Zorunluluk ile tesadüfün ortası yoktur. Ve bilindiği üzere tesadüf diye bir şey de yoktur. Olan her şey bir zorunluluktan dolayı olur. Suçların en büyüğü, en azından en yıkıcı olanı, yani doğanın amacına en ters düşeni savaştır. Hiçbir saldırgan bu ağır suçu savunmak için adalet bahanesine sığınmaz. Hangi yaşta haklı ve haksızı öğreniriz? 2 kere 2'nin 4 ettiğini öğrendiğimiz yaşta. Hiçbir şey hiçlikten gelmez ve hiçbir şey hiçliğe dönemez. Kader kabullenenleri yönlendirir, direnenleri sürükler. Sana nasıl davranılmasını istiyorsan, başkalarına da öyle davran. Nedensiz hiçbir şey yoktur. Nedensiz bir sonuç saçma bir ifadedir. Dünya üzerinde aşkın aşıkları birer şaire dönüştürmediği hiçbir ülke yoktur. Eğer burası olası dünyaların en iyisi ise, o halde diğer dünyalar kim bilir nasıldır? Bana, benim inandığıma inan, yoksa Tanrı seni lanetler diyen adam, şimdilerde diyor ki, benim inandığıma inan, yoksa canını alırım. Canavar halen yerli yerinde. Kim gerçeği ararsa yok edilme riskini de göze alıyor demektir. O zaman karanlıklar içinde boş boş beklemek mi lazım? Yoksa bir meşale yakıp istek ve iftiranın kendi fenerlerini yakmalarını mı beklemek gerekiyor? Bana kalırsa gerçek artık bu canavarların karşısında kendini gizlememeli. Zehirlenme korkusuyla yemek yemekten artık sakınılmamalı.
Kimin boyunduruğunda olduğunuzu merak ediyorsanız, size kimleri eleştirmeyi yasakladıklarına bakın. Yaşamla alay edin, onunla oynamak gerekir. Her ne kadar oyun zahmetine değmezse de başka seçeneğimiz de yok.